Efendim hoş geldiniz. Erciyes Kayak Merkezi'nde Hacılar Kapı. Şu anda Hitit üst teleferiği görüyorsunuz. Ee, az önce Atakan ve ee, hah, Toygar'la birlikte e, tanıştık. Hatta bir de video yaptık. Şimdi onlar pistten İzmir'den gelmişler. Muhabbet ettik. Fotoğraf çektik. Telefonlarımızı aldık falan. Onlarla ayrılıyoruz. Ee, onlar piste e, gidecekler. Biz biz ne yapacağız? Arkadaşlar görüşürüz. Ee, biz ne yapacağız? Biz o üç bin on dokuzun eşsiz manzarası karşısında tam bakın şu teleferik var ya, teleferikten sırtınızı teleferiğe verdiğinizde drone mu? Drone gidiyor. Nasıl dronemuş öyle ya, kuş gibi. Buradan şöyle düz vereceğiz. Hemen şu tepenin arka tarafından Karakulak alt bağlantısına kayıvereceğiz. Bakalım umduğumuz gibi olacak mı? Ee, ve durum nasıl? Hadi bakalım. Arkadaşlar, oh gene de kar sert desek de e, dizimin altına kadar bazı yerlerde gömülebiliyoruz. Bakın teleferik üst, Hitit üst bu şekilde yürüyüp geldiğimiz yerde bu şekildeydi. Hep gelip buradan yürüyüp motorla aşağı şey e, kayakla aşağı kaymayı istemişimdir ama iki üç sene önce buraya kadar motosikletle, cross motosikletle gelip şu şurada bir e, nefes alıp manzara fotoğraf çekip geri dönmüştüm dostlar. Biraz soluk aldıktan sonra uca doğru devam edeceğiz. Yürüdüğümüz mesafe bu. Geldik sayılır. Sesimiz de sesimden de anlayacağınız üzere bizim orada bir tabir var. Bir tarafımdan soluyor, soluyorum diye. Oh. Kar her ne kadar sert gibi gözükse de saat üç gibi saate kadar yumuşadı. Erken saatte olsa sıkıntıydı belki ama bu saate kadar yumuşuyor. Sonra da yavaş yavaş havanın durumuna, tipisine, rüzgara göre durum değişiyor. Evet. Ee, uca doğru şöyle bir ilerleyelim reis. Ne durumda? Dediğim gibi buralara motosikletle gelmiştim. Tek başıma. Bu da ayrı bir manyaklık. Bakalım, hatta şuraya kadar gelip ya şu düzlük ya da hemen şu sırtla bir fotoğraf çekip. Nasıl? Ha, şu uca mı? Bence de daha fıstık gibi, evet.
Evet. Biliyorsunuz bizim indiğimiz şu karşı Ottoman karşısı. Hemen Ottoman'dan o uçurumlardan en sağdaki kayanın hemen sağından, ona göre sağından biz ikinci e, dere gibi yerin içinden aşağı inip buranın içinden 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 Karakulak bağlantısına kayıp bağlandığımız zamanlarda çok defa oldu dostlar. Evet. Hadi bakalım şu uca yürüyelim. Evet arkadaşlar, bakın buradayız. Ee, geldiğimiz yerde hemen zaten şurası. Şu uca kadar yürüdükten sonra o sağ sakallıktan kayıp geldiğimiz yer, e, eski geldiğimiz yerde az önce bahsettiğim şuradan şuradan şöyle aşağıydı. Bu kez de e, bu karşısından ineceğiz. Evet. Mustafa hazırsa
Hadi bismillah.
cüzdanımızı, şeyimizi kapatalım ama e, şaka maka acayip terledim. Evet. Şöyle Erciyes manzarasıyla size göstereyim. Reis. Olan mı müsait? Evet arkadaşlar. Şu manzaraya bakın. İndiğimiz yer de arka taraf bu şekilde. İlk defa böyle bir e, buradan böyle e, kayıyoruz ve sezonu bu sezon böyle e, uçurumlara kendimizi vurduk. Normalde hep zaten Ottoman'dan şuradan buradan kendimizi var, evet evet reis.
Taşlar var abi, dikkat et.
Ve bu sağ sakallığa da bu sene çeyrek de olsa böyle girip buranın tadını çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet. Mustafa iniyor. Mustafa'nın izinden de şöyle. Oo. Ama kar hala gerçekten geçen depremde yağan kar e, rüzgar süpürmüş, aslında bayağı yağmıştı ama rüzgar süpürmüş. Mustafa indi. Bakın aşağıdan ne kadar uzakta gözüküyor. Evet, manzara da şöyle iyice size göstermeden buradan ayrılmak, bu açıdan ayrılmak istemedim. Ah.
Normalde ay, sol ön kayarım. Şu anda sağa gidiyorum. O yüzden o Mustafa bayağı merdiven yapmış. Ben biraz daha şu merdivenlerden kurtulmak istiyorum ki e, rahat bir şekilde ineyim diye. Bence burası güzel. Burada bir şey yapmalı. Ee, slalom yapmalı. Hadi o zaman. Evet, Erciyes'e doğru kaymak da ayrı bir keyif. Evet, malın altına bak sürüyor deli olan. Sürsün, biz de şöyle geldiğimiz yeri size göstereyim. Bu da bize ayrı bir tecrübe, ayrı bir heyecan, ayrı bir ee, tutku kattı. Heyecanımızı arttırdı. Evet. Geldiğimiz yerler tam şu parmağın ucundan, şu indiğimiz Ottoman, Ottoman'dan şuradan, şu dağın tepenin arasından, burası sağ sakallık çanağı, buradan aşağıya böyle indik dostlar. Evet. Eldivenimizi giyelim.
İnşallah kar yağarsa bol karda yapalım bunu abi.
Kesinlikle yapalım. Evet.
Taze kar yağdı da bol karda yapalım.
Yapalım yapalım reis. Kesinlikle yapalım. Bu sağ sakallık ayrı bir güzel oluyor. Ama tabii görevliler yukarıdan müsaade etmiyor arkadaşlar. Şu karşı uçurumdan inmem, inmemize. Ee, kaçak göçek bir şekilde giriyoruz. Tehlikeli olduğunda.
Soldan soldan gidiyorum.
Evet abi, mecbur oradan gideceğiz. Evet. Taşlara dikkat et. Şu arada taş var. Evet. Bu dizlerimizi bayağı yoracak çünkü bayağı bozuk. Bayağı bayağı bozuk. Mustafa sapladı. Evet, ben de.
Oh, oh. O arkadaş. Oo, ne kadar pis sertmiş. Popom o kadar sert çarptım ki. Oo. Resmen taşmış la yer. Şurası. Oy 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 oy. Kemik. Hadi reis. Pek keyifli gözükmüyor ama ee, yapacak bir şey yok. Evet, şuradan kıyıdan kıyıdan. Oh, yüzüme serinlik geldi ya. Demin güneş o kadar vurdu ki anlatamam size. İnşallah burada yürümek zorunda kalmayız, yoksa gömülürüz diyeceğim. Evet. Aha da kaldık. Bu kötü işte. Bu kötü haber reis. Gömülüyor mu?
Borcun neyse eline alıp yürür abi, ne yapacak?
Ya işte gömülmesek, yürüsek sıkıntı yok da gömülünce sıkıntı.
Burada çekmiş sanki.
He?
Burada çekmiş biraz.
Buradaki bu sessizliği ve dinginliği ee, size anlatamam arkadaşlar. O kadar sessiz, o kadar dingin bir hava var ki böyle kendi kendinizi dinleyeceğiniz müthiş bir yer ama işte fırtına estiğinde buranın halini hiç sormayın. Gerçekten ıssız bir yer dostlar. Evet. Fermuarlarımızı kapatalım. Şu fermuarımızı çekelim. Geldiğimiz yeri şöyle göstereyim ve eşsiz Erciyes manzarasını arkamızda bırakıp Mustafa'ya doğru ilerleyelim arkadaşlar. Evet. Evet. Buralardan zaten akıp gittiğimiz yerde eskiden. Ama şu anda o kadar çok e, rüzgar buraları aşındırmış ki insan o günleri arıyor dostlar.
Evet, Mustafa önde gidiyor. Ben burun burun şu düzlükten düzlükten gitmeye çalışıyorum. Ben o kadar tatıktan değil de şöyle düzden düzden şu aradan. Evet, güzel. Güzel yer buldum. Ya burada Kaan'la falan kaydığımızda bahar mevsiminde o kadar güzel kar vardı ki böyle pamuk gibi. Evet, yine de bayağı güzel yerler bulduk arkadaşlar ya. Allah'ın olsun. Evet, buralara tozlar birikmiş. Bu geldiğimiz yerlerde buralar. Bakın buradan kayakçılar gelmiş. İzlerini bastırdığı yerleri ee, görebilirsiniz. Ah! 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 Kayakçıların ve bizim bastırdığımız yerler ee, e, bastırıldığı için rüzgar orayı götüremiyor. Şu iz tamamen kayakçının izi arkadaşlar. Evet. Biz de bir diğer kayakçı olan Mustafa'nın peşinde devam ediyoruz. Evet. Evet, bazı yerler yumuşak, bazı yerler sert şeklinde ee, ilerliyoruz. Aslında şöyle yamaçları tutturabilsek, şöyle yamacın güzel yerler var da derenin içi maalesef çok fazla ayazla birlikte e, şeyi bozmuş. E, o pürüzsüzlüğü bozmuş ve çukurlar oluşmuş. Ama yine de yavaş yavaş tıpkı Ah. Hakan'ın dediği gibi kutuplarda buzu yaran gemi gibisin abi sen diyor Hakan. O şekilde ah, ilerleyeceğiz. Ah. Ah. Oh, belime kar daldı. Bu eziyet çekilir mi? Bu eziyete değer mi? Neyin derdindesiniz derseniz, ne bileyim, bazıları böyle seviyor. Bu dinginliği, bu doğayı. Burada huzur alıyor. O yüzden insanlara, bazı insanlara para verseniz, buralara gelmeyeceği gibi silah dayasanız bile bu manyaklığı yapmayacaktır. Oh! İşin enteresan tarafı şu. Bakın buraya böyle gömüldüm ama dirseğim böyle sert bir yere çarptı. Yani bir yumuşak bir sert. Burada işte kayarken neye denk geleceğin hiç belli olmuyor arkadaşlar. Oh. Hadi bir daha kalkarsan. Yorulduk da bir de onun da etkisi var. Öne biraz fazla bastım. Bu bol karda öne fazla basmayacak. Arkaya yükleneceksin. Güzel olunca böyle şiir gibi kayıyorsun ama işte tırtıklı oldu muydu? Evet reis, güzel. Nasıl? Bence de daha güzel gibi. Hadi bakalım. Bak şu izlerde hiç tavşan izine benzemiyor ama tavşan izi mi, kurt izi mi, burada kurt var mı onu da bilmiyorum. Kurt kendini göstermez. İnsanlar pek sevmez kurt. Keklik, tavşan gibi hayvanlar ise daha çok insanların yakın yerlerde yaşar. Çok fazla uzaklarda olmaz. Özellikle keklik, tavşan ama kurt kendini göstermez. Kurt var mıdır? Olabilir. Ama ayı hiç duymadım. Evet, bugünün herhalde son aksiyonu bu olur. Çünkü saat dörde doğru geldi.
Güzelleşir dedik ama bir yandan da evet bozulmaya başladı. Ah, bacağımın üst taraflar şu anda yanıyor. Ve geldiğimiz manzara da bu şekilde ya, inanılmaz müthiş bir manzara var. Ah. Ah. Beş dakika dinlenelim reis. Kesinlikle. Dinlendik. Eldiveni taktık. Buzların üstünde devam. Evet, ara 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 toz kar birikmiş yerler olsa da aslında orada güveniyorsun. Ama bir anda buzlar olunca oh oh resmen çok vurdu yani. Mustafa sona doğru yaklaştı bayağı. Biz de yavaş yavaş Mustafa'nın yanına karın yumuşak olduğu yamaca doğru.
Geldik. Evet geldik. Karakulak tesiste.
Korktuğumuz gibi olmadı ama.
Yo yo iyiydi iyiydi. Ben daha güzel, gerçi çok güzel de beklemiyordum ya. Rüzgar buralarda müthiş aşındırma ve
Buzlama yapmış.
buzlanma yapıp set oluşturuyor. Dolayısıyla ee, çok uygun değil ama inanın bahara doğru burası yumuşamaya başlayınca ayrı bir güzel oluyor.
O zaman müthiş olur işte.
Evet.
İnşallah ya kar da yağar.
İyi ya da iyi kar yağarsa daha doğrusu.
Üzerine kar yağarsa tabii tutması lazım.
Evet.
Yoksa açılır zaman içinde burası.
Bence de, bence de reis.
Tamam, gidelim mi abi?
Gidelim hadi. O tırtığı tercih etti. Bense üzeri bazı yerler güzel. Hep böyle olsa, böyle şiir gibi akıp gitseydik ne güzel olurdu ama her zaman insanın istediği olmaz. Evet, şuradan şuradan yaka biraz daha iyi. Yaka biraz daha iyi. Ve güneş bu yakaya, kuzey yakaya vurunca yumuşak da aynı zamanda burası. Evet, şuralar işte sevmediğimiz, hoşlanmadığımız. Evet. Bir aksiyonumuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bakın geldiğimiz yerlerde müthiş, müthiş manzaralı enfes yerler ve burada da normalde baya baya kar olur. Şuradan kayıp tamamen piste gider. Zaten pistin direkleri de, Karakulak bağlantının direkleri de net bir şekilde gözüküyor. Bir sonraki aksiyonda bizim gibi manyakları izlemeyi seviyorsanız e, buluşmaya inşallah e, buluşmak için inşallah bizi takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Mustafa kardeşime teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Instagram adresini de Murat Anlı otuz üç adresini takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Şu eşsiz manzara eşliğinde videoyu sonlayalım. Hoşça kalın dostlar.